Herkese merhaba. Bugün Amerika ve Kanada'da %100 burslu psikoloji master'ı yapmak isteyen öğrenciler için harika bir üniversite listesi hazırladım. Eğer ilginizi çekiyorsa videoya devam edin. Bu kanalı takip edenler biliyor ki daha önce bununla ilgili bir sürü video yaptım. Amerika'da %100 burslu master yapabileceğiniz üniversitelerle ilgili. Bu videoda sadece psikoloji master'ı yapmak isteyen öğrencilere odaklandım. Bununla ilgili çok mesaj alıyorum çünkü ve size <laughs> inanılmaz güzel bir liste çıkardım. Bu listeyi hali hazırda Amerika'da burslu master yapmış ve şu anda da doktorasına devam eden bir arkadaşımdan aldım. O yüzden %100 güvenilir liste. Şimdi Amerika'da psikoloji master yapmakla ilgili bence bilinmesi gereken ve önemli bulduğum bir nokta, üniversitede psikoloji okumuş olmanız gerekmiyor. Böyle bir zorunluluk yok. Eğer başka bir bölümden de geliyorsanız ve psikoloji alanında eğer master yapmak istiyorsanız Amerika size bu konuda kapılarını tamamen açıyor. Başka bölümlerden de rahatlıkla psikoloji master'ına Amerika'da başvurabiliyorsunuz. Yani eğer şu anda izleyen psikoloji okumamış ama psikolojiye geçmek isteyen arkadaşlar varsa birazdan vereceğim listedeki üniversitelere siz de başvurabilirsiniz ve psikoloji alanına geçebilirsiniz eğer böyle bir hayaliniz varsa. Daha fazla lafı uzatmayacağım ve üniversitelere geçiyorum. İlk üniversite
William and Mary Üniversitesi.
Burası Virginia'da, Williamsburg'da bir üniversite. Çok komik. Ben Richmond'da yaşarken, Richmond, Virginia'da yaşarken çok yakındı Williamsburg ve ben bu üniversiteye gittim. Üniversiteye gitme sebebim ise Amerika'nın en eski üniversitelerinden biri olması. Mükemmel bir şehirde, mükemmel bir kampüsü var. Şehir çok tarihi bir şehir ve bu yüzden de çok fazla turist alıyor. Özellikle Amerikalı turistler burayı çok fazla ziyaret ediyor. Master yapmak için çok güzel bir yer. Buranın master başvuru son günü 1 Şubat. Önemli bir tarih. Onu hemen not alın. Sizden istedikleri iyi bir GPA, yani 3 üstü bir ortalamanız olmasını istiyorlar. İyi bir TOEFL skoru istiyorlar. Minimum 100. Sitesini de aşağı bırakıyorum. Oradan daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu üniversitenin bir özelliği araştırma üniversitesi olduğu için sizden araştırma deneyimi ve geçmişi istiyorlar. Yani eğer şu anda üniversitedeyseniz, özellikle diyelim ki ilk birinci veya ikinci sınıflardaysanız, önünüzde bir 2-3 yıl var. Bu 2-3 yılı çok fazla araştırma yaparak, hocalarınıza böyle yapışıp araştırmalarına katılmayı isteyerek, hatta yalvararak geçirirseniz ve bu araştırmalara katılırsanız bu üniversitede master yapabilme olasılığınız yükseliyor. Amerika'da %100 burslu master'a başvurma özellikleri hep aynı olduğu için burada size tek tek yapmanız gerekenleri anlatmıyorum. Onun için gitmeniz gereken videoyu buraya bırakıyorum. Bu videodan sonra şu burada bıraktığım <laughs> videoyu izleyerek bu master başvurusunda gerekli belgeleri, nasıl başvuruya hazırlanacağınızı, hocalara nasıl ulaşacağınızı vesaire tüm hepsine diğer videolarımdan ulaşabilirsiniz. Şimdi ben burada daha çok üniversitelerin listelerini vereceğim. Deadline'larından bahsedeceğim. Biraz nasıl bu üniversitelerden kabul alabilirsiniz onlardan bahsedeceğim ama asıl tüm detaylı başvuru sürecine diğer videolarımdan ulaşabilirsiniz. İkinci üniversitemiz Wake Forest University diye North Carolina'da bir üniversite. Burası özel bir üniversite. Burada William and Mary'den farklı olarak şöyle bir durum var. Her öğrenciye %100 burs ve teaching assistantship vermiyorlar. Sadece belli öğrencilere veriyorlar. Tahminim Atıyorum 10 kişi alıyorlarsa belki bir 6 kişiye falan veriyorlar. Gene burs verme oranları yüksek ama kabul olan herkese vermiyorlar. Bu önemli bir ayrıntı. Master başvurularında çok fazla üniversiteye başvurmak önemli. Çünkü şansınızı arttırıyorsunuz. Buraya da başvurmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. O yüzden, çünkü burs alan öğrencilerden biri siz olabilirsiniz. Bu üniversitenin son başvuru tarihi Ocak 15. TOEFL'dan 70-80 demişler alt barajı. GRE'ye de gerek yok demişler. GRE sınavına. Bayağı iyi bir şey bu arada. GRE çalışmak zorunda değilsiniz. Bu üniversite benim anladığım kadarıyla sitesinden baktım, bayağı selektif bir üniversite. Eğer kendinize güveniyorsanız, iyi bir GPA'niz varsa bu üniversiteye de mutlaka başvurun. Bir diğer üniversitemiz Villanova University. Burası Pennsylvania'da bir üniversite. Ocak ayı başvuru alımlarını durduruyorlar. Her zaman zaten böyledir Amerika'daki üniversitelerde. Aralık, Ocak gibi başvurular sondur. O zamana kadar her şeyinizi hazırlamış olmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Şimdiden çalışmaya başlamakta fayda var. Bu üniversitede kabul alan herkese burs veriyor ve bunun yanında aynı zamanda yaz okulu konferans bursları veriyor. Direkt tüm konferanslara burs veriyor. Birkaç ekstra böyle size para verdikleri, işte kişisel gelişiminize yardımcı olacak konferanslara ve workshoplara sizi teşvik ettikleri bursları da var. Bu üniversiteye de başvurmanızı öneririm. Linki aşağı bıraktım. Sonraki üniversitemiz Bucknell University. Bu da Pennsylvania'da bir üniversite. Şimdi buranın şöyle bir durumu var. Gene %100 burslu, teaching assistantship'li kabul ediyorlar sizi programa ama burası GRE istiyor. TOEFL'dan da minimum 100 istiyor. GRE isteyen üniversiteleri özellikle belirtiyorum. Çünkü GRE çok kolay bir sınav değil. Çalışmanız gerekiyor. Ben de master'a kabul alırken GRE'ye girmiştim. Ama Covid'den sonra GRE sınavı zorunluluğunu bayağı birçok üniversite kaldırdı. Az önce bahsettiğim üniversitelerin çoğu da GRE'yi optional, yani isterseniz girin isterseniz girmeyin şeklinde artık sunuyorlar. Bu üniversite GRE istiyor. Aklınızda olsun. Pennsylvania'da bir üniversite. Gene Ocak ayında son başvuru, pardon, Şubat 1'miş son başvuru. Şubat 1'de son başvuru tarihi. Burasını belki listenizde sonlara koyabilirsiniz GRE sebebiyle. Ama eğer Amerika'da gerçekten psikoloji master'ı yapmak istiyorsanız ve bu sizin tek hedefinizse ben bu üniversitelere de başvurmanızı öneriyorum. Hatta böyle bir önünüzde bir 6 ay varsa GRE'ye de çalışıp GRE sınavına girip bu application'ınızı güçlendirmenizi %100 tavsiye ediyorum. Bir diğer üniversitemiz Illinois State University. Bu üniversitede başvuran herkese burs veriyor. Başvuran herkese Teaching Assistantship ve Research Assistantship veriyor. Dediğim gibi aylık maaşınızı kazanıyorsunuz ve aynı zamanda ücretsiz okuyorsunuz. Bu üniversite bayağı bu konuda iddialı. Kesinlikle listenizde olması gereken üniversitelerden bir tanesi. Linkini aşağı bıraktım. Şimdi bu bahsettiğim üniversitelerin çoğu Doğu yakasındaydı. Batı yakasına geçiyoruz. San Diego State University. Bu üniversitede de aylık 23 bin dolar. Aylık mı?
<laughs> Bu üniversitede de asla aylık değil. Bu üniversitede yıllık 23 bin dolar kazanıyormuşsunuz Teaching Assistant olarak. Aynı zamanda tam burslu bir üniversite. Teaching Assistantship'inizi de veriyorlar. Buraya da başvuran herkes kabul aldıklarında full burslu ve Teaching Assistantship'li kabul alıyormuş. Buranın da gene Ocak'ta son başvuru tarihleri. Tüm diğer gereken belgeler için linki aşağı bıraktım. Şimdi Kanada'da bir üniversiteden bahsedeceğim. Hatta Seattle'da bize çok yakın Vancouver'da University of British Columbia. Burası biliyorsunuz dünyanın en iyi üniversitelerinden biri. Hani buraya başvurmanızı %100 tavsiye ediyorum ilerisi için de. Hani Kanada'da yaşamak için olabilir veya işte Türkiye'ye dönecekseniz Türkiye'de de çok bilinen ve sevilen bir üniversite olarak düşünüyorum British Columbia'yı. Bu üniversiteye de başvuran her öğrenci %100 burs alıyor ve aynı zamanda Teaching, Research Assistantship ve bazen de işte yönetimde bazı işler veriliyormuş. Bu tarz bir iş veriliyor ve siz maaşınızı da alıyorsunuz. Buranın maaşı da 23 bin dolar yıllık. Aynı San Diego State University gibi. Tahminim zaten masterlarda genel olarak maaşlar bu şekilde 23 bin 25 bin dolar civarı değişiyor yıllık olarak. Bu maaşlarla yaşayabiliyorsunuz evet ama genelde bir ev arkadaşına ihtiyacınız oluyor. Hani onu da söyleyeyim, eminim yorumlarda şey soracaksınız çünkü bu maaşlarla yaşayabilir miyiz diye, çok haklısınız. Ama her Amerika'ya ve Kanada'ya master'a gelen öğrenci bu maaşlarla bir şekilde yaşıyor, yaşanıyor. Yani çok pahalı değil çünkü buralar. Vancouver biraz pahalı, biraz böyle hani kampüste böyle bir housing veriyorlar öğrencilere. Bu rahatlatıyor çünkü bir tık daha ucuz kampüsteki housingler. Yurt verebiliyorlar, yurt çıkabiliyor, daha ucuz oluyor vesaire vesaire. Ya siz başvurun, kabul olun, gerisi hallolur diyorum ben her zaman. Mottom bu. Şimdi diğer üniversiteye geçiyorum. Ay bu arada diğer üniversiteye geçmeden bu biraz önemli. University of British Columbia'nın son başvuru tarihi Aralık 1. Burası bayağı erken başvuruyu kapatıyor. Eğer başvurmayı düşünüyorsanız şimdiden çalışmalara başlamakta fayda var. Şimdi bahsedeceğim üniversitede Kanada'da Brock University. Hiç duymadım. Brock. <laughs> Şuraya bırakıyorum nasıl bir üniversite olduğunu. Ontario'da. Burası da başvuran herkesi full burslu kabul eden bir üniversite. O yüzden Kanada düşünüyorsanız burayı da listenize ekleyin. Şimdi bahsedeceğim üniversite Western University diye bir üniversite. Gene Ontario, Kanada'da. Fakat bu üniversite diğer bahsettiğim tüm üniversitelerin dışında yıllık 36 bin dolar, 36 bin Kanada doları veriyor. Tüm öğrencileri full bursluk kabul ediyor. Bunun yanında da bir sürü olanak sağlıyor sitelerinden anladığım kadarıyla. Burayı mutlaka listenize ekleyin. Hem maaş olarak çok iyi hem de fully funded master yapabilme şansınız var. Psikoloji master'ı Ontario, Kanada'da. Nasıl bir yer olduğunu merak ediyorsanız hemen Google'layın derim ben. <laughs> Çünkü ben de hiç gitmedim. Şöyle bırakıyorum Western University.
Şimdiye kadar size 9 tane üniversite saydım ve bu üniversitelerin 8'i tüm kabul alan öğrencilere %100 burs veriyor ve aynı zamanda da maaş veriyor. 20 saatlik bir çalışma karşılığı. Şimdi diğer videolarımı izlemeyenler için çok küçük bir şekilde bunu anlatmak istiyorum. Amerika'da ve Kanada'da master yaparken biz international öğrenci olarak sayıldığımız için biz sadece kampüste 20 saat çalışabiliyoruz. 20 saat çalışma hakkımız var maksimum. 20 saatten daha fazla bizi asla çalıştıramıyorlar. Bu legal değil. Bu sebepten dolayı da bize teaching assistantship, yani bu ne demek oluyor? Ya bir profesörün yanına sizi hoca olarak veriyorlar ya tek başınıza bir ders anlatıyorsunuz instructor olarak ya da bir hocanın yardımcısı oluyorsunuz ve işte onun ders materyalleri hazırlamasına, ders anlatmasına yardımcı oluyorsunuz. Genelde şöyle oluyor zaten, eğer bir hocanın yardımcısıysanız size mutlaka ama mutlaka dersi bir noktada bırakıyor ve anlattırıyor. Sizi geliştiriyor, işte eğitiyor. Bu süreçte sizi üniversitede ders anlatmaya hazırlıyorlar. Ya da research assistant oluyorsunuz ve hocaların araştırmalarına yardım ediyorsunuz. Laboratuvarlarda çalışıyorsunuz. Yani üniversitede ne olup bitiyorsa, bir research olabilir, bir lab work olabilir, teaching olabilir. Sizi bu her alanda yetiştiriyorlar ve çalıştırıyorlar. Maksimum 20 saat olacak şekilde. Bunun karşılığında da yıllık bir maaş alıyorsunuz. Yani aylık tabii ki elinize geçiyor ama hani Amerika ve Kanada'da maaşlar yıllık söyleniyor. İşte bu genelde yıllık aldığınız para az önce de bahsettiğim gibi 23 bin dolardan işte 36 bin dolara kadar, Kanada doları olsa da 36 bin Kanada dolarına kadar çıkıyor. Şimdi burada önemli olan şunu bilmek. Başvurular geçtikten sonra size zaten diğer videolarda da anlattığım gibi hocalarla iletişime geçip kendinizi mutlaka tanıtmanız gerekiyor ve bu başvuru esnasında çok aktif olmanız gerekiyor. Bir şekilde isminizi görünür kılmanız gerekiyor. Bu başvuru esnasında da her üniversitede, hani bunu söylemeyi gerekli buluyorum, bir başvuru ücreti var. İşte 80 dolar, 50 dolar, 40 dolar, 30 dolar neyse her üniversitenin belirlediği bir başvuru ücreti var. Yani bu ne demek? Siz üniversitelere başvururken de bir para ödüyorsunuz. İşte 30 ve 80 dolar arası bir para. Bu sebepten dolayı benim kesinlikle tavsiyem şu. Eğer başvuru paketinizde niyet mektubunuz iyi hazır değilse bence başvurunuzu bekletin. Çünkü maddi olarak ciddi anlamda <laughs> bir servet yatırıyorsunuz demeyeceğim ama yani maddi olarak sizi etkileyen bir süreç bu başvuru süreci. Maddi manevi etkileniyorsunuz yani. O yüzden benim başvuru sürecindeki tavsiyem şu. Eğer yapabiliyorsanız bir yıl önceden çalışmaya başlayın. Yani bu başvuruları hazırlamaya başlayın. Letters of recommendation'larınız çok önemli. Hocalarınızın sizin için iyi Sözler söylemesi, iyi bir researcher'dır, iyi bir öğrencidir, işte verilen işi zamanında yapar, işte hatta yaptığı işi alır bambaşka bir noktaya taşır vesaire gibi sizin için güzel şeyler yazabilmeleri çok önemli. O yüzden bu bir yıl süreci niye kendinize verin diyorum. Hocalarla gidin, görüşün de tavsiye mektubu yazar mı yazmaz mı bunu <laughs> öğrenin. Önce o size tavsiye mektubu yazacak hocalarınızı bir garantiye alın. Sonra niyet mektubunu yazmaya başlayın. O sırada TOEFL'a çalışın, TOEFL'ınızı alın. GRE'ye girecekseniz GRE'ye çalışın, onu alın. Ve üniversitelerle iletişimi kurmaya başlayın. Ya bu genelde minimum 6 ay, maksimum böyle bir yıl gibi bir süreç bu yüksek lisansa başvuru aşaması. Çünkü Amerika'da ve Kanada'da yüksek lisansa dünyanın her yerinden insanlar başvuruyor. Ve sizin öne geçebilmeniz için iyi bir başvuru paketiyle başvurmanız tabii ki önemli. Özellikle psikoloji için bunu çok duyuyorum. Bu yüzden söylemek istedim. Yani ben kendi alanımda master başvurularından bahsederken çok çok böyle şeyler söylememiştim. Ama benim şu anda gördüğüm ve arkadaşlarımdan duyduğum çok çekişmeli bir başvuru süreci var psikoloji için duyduğuma göre. O yüzden şu anda psikoloji okuyorsanız veya başka bir bölüm okuyorsanız ama psikolojide master yapmak istiyorsanız bu alanda araştırmalara katılın. Hocalarınızdan isteyin bunu. Gönüllü bir şekilde araştırmalarında olmak isteyin. Bir yayın yapmanız gerekmiyor. Kimse sizden bunu beklemiyor. Ha, yayın yapabilirsiniz hocalarınızdan, ne harika, ama kimse sizden bunu beklemiyor. Sadece araştırmaların içinde olmanızı, eğer bir laboratuvar varsa mesela laboratuvarda çalışmanızı vesaire ya da işte gönüllü olarak hastanelerde çalışmanızı, bu alanda araştırmalara katılmanızı mutlaka bekliyorlar. Benim anladığım o. Siz de bir araştırırsınız. Psikoloji master listeleri bu kadar. Umarım size yardımcı olmuştur. Amerika ve Kanada'da burslu psikoloji master'ı yapmak isteyen herkese yardımcı olur bu liste. Ben daha fazla üniversiteler duydukça, öğrendikçe buraya video koymaya devam edeceğim. Ama benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.